Görüyorsunuz, salkımları görüyorsunuz.
Ya sana Tavşan burada dolaşıyordu.
İzmir üzümü bunlar. Vuraydın tavşanı, indireydin aşağıya.
İki tane sıktım, sıktı.
Sıktın mı?
Sıktım da buradan oraya şey yapmaz yok.
Tesir etmez mi?
Yok ya.
Görüyorsunuz.
Ha buradan oraya ya.
Manzaranın güzelliğine bakın. Bu güzellikte üzüm yiyeceğiz.
Burası Diyarbakır.
Burası Sayın Ünal'ın konağı. Sayın Ünal'ın konağı burası.
Tavuklarımız bayramda satış bekliyor.
Evet. <laughs> Tavuklar rağbet <laughs> yoktur.
Kurbanda bekliyoruz.
Et yemekten sıkılanlar tavuğa gelsin.
Evet. Cücük de var, tavuk da var, horoz da var.
Ne yok ki? Bak bostanda görüyorsunuz. Kabak var, acır var, hıta var.
Allah Allah. Şey attın mı? Şey, kalem attınız mı?
Evet, attık. İncire de kalem attık.
Evet, bu da şey inciri. Ne inciri? Urfa inciri.
Urfa inciri de mi varmış?
Güz.
Güz inciri.
Evet. Bunlar geç olur. Ha böyle lokma gibi olur.
Barak Ovası, Barak.
Ha.